Evet can dostlar, herkesin günü güzel, keyfi bol, neşesi daim olsun. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı milli Türk oyunu oluşturduk. %100 yerli ve milli mangal sistemimiz arkadaşlar. Közü bekliyoruz. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet ABD'ye karşı zalim kartal yine dimdik ayakta, alandayız, sahadayız. Keyfimiz, neşemiz yerinde çok şükür. Evet. Odun dizili sistemi de arkadaşlar zikzak sistemidir. Yanmamazlık etmez. Evet, bugün menümüzde arkadaşlar sucuk ekmek var. Tabi yerli ve milli Aksaray'ımızın milli arkadaşlar sucuk ekmek milli el yapımı yufkayla yenir. Kuvayi Milliye ruhuyla gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, yufkada bu şekilde bir sistematik oluşmuyorsa milli değildir. <laughs> An itibariyle düşman devlet ABD'ye karşı arkadaşlar milli direnişteyiz. Oltası suda olanlara rast gelsin. Yaşasın kutsal Türk devleti diyoruz. Milli ziyafetimizi közümüz oluştuğunda yapıştıracağız. <laughs> Evet arkadaşlar, ne diyoruz? Sadece ölüler görür. Son sloganımız eşliğinde kapatalım. Yaşasın kutsal Türk devleti, ümitlerin bittiği yerde Türk'ün kudreti başlar diyoruz. Evet arkadaşlar, milli düzen, Kuvayi Milliye ruhu, birkaç saatlik günübirlik uğrayayım dedim. Of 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 of. Közümüz milli çukur sisteminde en ideal mangaldır arkadaşlar. Onu da belirteyim. Çukur gazın köz daha güzel olur. Evet arkadaşlar, yaşasın kutsal Türk devleti diyerek milli sucuk ekmeğimiz, yerli ve milli Aksaray özgü yufkamıza dürüm yapacağız. Evet arkadaşlar, keyfiniz bol, neşeniz daim olsun. Yaşasın kutsal Türk devleti diyerek bu cennet vatanda yaşamanın ayrıcalık olduğunu her daim belirtiyoruz. Evet arkadaşlar, mis gibi doğa, Bu vatanda yaşamak ayrıcalıktır. Bizim tadacağımız bu zevki düşman devlet ABD ve AB ülkelerinin vatandaşları tadamayabilir. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, an itibariyle tüttürme sistemini de gösterelim. Evet arkadaşlar, kömür kullanmıyoruz. Çukur kazdığınız zaman her daim, evet, bir tane biberimiz mangal telimizden düşmüş. Sıkıntı yok. Onu hemen alalım. Şuradan of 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 of. Evet arkadaşlar, an itibariyle çukur sisteminde arkadaşlar ayar düzeyini güzel ayarlayabilirsiniz. Ne kadar istiyorsanız o kadar alçakta. Evet, kömür kullanmıyoruz arkadaşlar. 3-5 parça odunla milli seferberlik an itibariyle ilan edildi. Evet, bir şöyle çevirelim. Evet. Duman üstünde, acılı olan varsa buyursun gelsin can kardeşler. Sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi %100 yerli ve milli çukur sistemi. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, yerden tütsü sistemi. Çoğu arkadaşlarımız hep taş kullanıyor ama of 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 of. 10 numara. Arkadaşlar, taşa gerek yok. Evet, rüzgara da dayanıklıdır bizim çukur sistemimiz. Abrakadabra diyor. Of of of. Olay budur arkadaşlar. Ne diyorlar? Biz bu işe pazartesi başlamadık. En derin saygı ve hürmetler, yaşasın kutsal Türk Devleti. Göstermişken Aksaray'ın sokum sistemini de gösterelim. Evet. Ne var? Bir adet biber. Bir adet sucuğumuz, üstüne çift katmanlı biber arkadaşlar. Şöyle şu şekilde dürüm yapıyoruz. Evet, aziz olan varsa buyursun gelsin. Saygılar, hürmetler.